Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yılbaşı ve şimdi biz otobüs bekliyoruz. Kösekli'nin ücra köşelerinde olduğum için sessiz konuşuyorum. Bu İrem. Bu da ben.
Merhaba.
Bu İrem.
Bir şey diyeceğim. Benim diğer videoda da aynı şey vardı.
Bu da ben.
Üstümde aynı <laughs> şey vardı.
Ve biz gidiyoruz. Otobüs bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Ceyda merhaba de. Hello. Biz şimdi otobüs bekliyoruz. Ay, otobüsün kalkmasını bekliyoruz. Arkadaşlar. <laughs>
Boziye, Boziye. Gel bir şifa ya.
Biz geldik. Böyle bir soframız var. Herkes kendini tanısın, tamam mı? Bizim çünkü YouTube kanalımız var.
Yani bu gerçekten
İlk işlerinizi ikinci işleriniz bir ikinizin ben.
<laughs> Bu
YouTube kanalımız var.
Takipçinizim.
Günce.
Merhaba.
Bu Ceyda.
Merhaba.
Bu Aybüke. Bu İrem abla. Bu Haro. Bu Mersin İdman Yurdu Musti.
Doğru. Merhaba.
Bu biliyorsunuz zaten.
Bu biliyorsunuz zaten.
Kim? Kanka ben yapamam. Ben yapamam bunu. Ben bunu yapamam.
Tek erkek.
Yok kanka olmadı, bir dakika bizim bulmamız lazım. Bizim bulmamız lazım bir dakika.
Hadi ama.
Siz türetin bir şeyler.
Üçüncü yudumum.
Beraber yıllarımıza.
Hadi nice beraber yıllara, hadi nice yıllar, mutlu yıllar.
Ne çok konuşuyor ya.
Ekmek istiyorum, ekmek.
Cidden konuş. Bir tek alacağım ya, bu o süreçte ben burada ders çalışmak istiyorum.
Ekmek.
Ben Akyaka'da bulunmak istiyorum.
Ceyda bana ekmek verir misin?
Almasın zaten kanka ya.
Bir daha söyle.
Öğrenci adamız yani.
Ceyda ekmek. Ekmek.
Kanka kusura bakma ya.
Şu şotu at sonra etiketi çıkar.
Kanka şunu...
Tam dökeceksin. Şattan sonra
Tamam
Neyse şöyle kalsın,
çıkar.
hadi şata dök.
şöyle kalsın.
Hadi. Oh yarasın.
Bu aslında bir alkol değil. Bu tekila şarkı içilmez. Bu bir likör. Bunu kokteyllerde vesaire kullanılması lazım. İçerisinde 56 çeşit baharat bulunmaktadır. İçerisindeki baharatları tek tek saymak istemiyorum. Tutsana kanka ya. Fena bir kas. İçerisindeki baharatı ben saymayacağım. Sizler bakabilirsiniz.
Linkini aşağı koyarsın. Ece Balık.
Linki Ege Market. Ege Market.
Aya aşağı doğru uzat. Yılbaşı çoraplarımızı çekeceğiz.
Gözüküyor mu ki?
Gözüküyordur herhalde. Umarım yani. Kız yukarı uzat.
Şimdi vampir uyansın.
Ben ölürsem vampir hayatta bu arada.
Ve birini seçsin. Tamam. Şimdi doktor uyansın. Ve doktor korumak için birini seçsin. Tamam. Herkes uyanabilir.
Bir şey diyeceğim.
Şimdi şöyle. Köyümüze bir saldırı düzenlendi.
Allah Allah.
Allah Allah.
Siktir ya.
Ama doktor o kadar iyi iş çıkardı ki
Şaka yapıyorsun.
Acaba doktorla vampir aynı kişi mi?
vampir köylüyü öldüremedi. Ay nasıl olsun geri ikisi var işte.
Hangi vampir? Kim o vampir? Ne oldu?
Mustafa.
Mustafa, Harun,
Ya bana göre Aybüke çünkü tüm oyun boyunca çok sessiz ve hiç yorum yapmıyor. Sessiz insanlardan korkarım ben.
tamam, İrem.
Ya bana bardak versene ya. Ben oyumu değiştiriyorum. Harun'un oy çoğunluğu yapmaya çalıştığını fark ettim. Harun diyorum.
Bir Mustafa, bir Harun, bir Aybüke şu an.
Oo.
Aybüke.
Herkesten var. Ben de Harun demek istiyorum.
Abo.
İki Harun, bir Mustafa, bir Aybüke. Günce.
Ben nedense İrem.
Bir İrem. Bir İrem, bir Mustafa, bir Aybüke, iki Harun, Ceyda.
Herkesten birer tane. Ama İrem vampir olsa kendini öldüremez ki.
Ben Mustafa diyorum.
Ne?
İki Mustafa, iki Harun, bir Aybüke, bir İrem.
Vampir olsa kendini öldüremez. O ölecek sayılmıyor ki.
Mustafa sen ne diyorsun kanka?
Doktor kurtardı onu. Onu mu kurtardı? Evet.
Mustafa.
Mustafa şey
Mustafa.
<laughs>
Sen ne diyorsun? Neden?
Öldü mü? Bence vampir.
Aa, Mustafa vampir. Mustafa vampir.
Kim?
Dur. Parmağımla yapacağım.
Kanka, el kol işareti sıfır ya.
Kim? Ben mi?
Kim amına koy?
Günce mi?
Arka arkaya iki kişiyiz kanka.
Evet.
Günce mi?
Aslında ceza edecek mi? Günce diyorum şu an. Şu an Günce diyorum.
Tamam.
Bir anda Günce demek
İki Harun.
Anlık
isteyip.
Sus.
anlık.
İki Harun.
Herkesten var.
İki Harun, iki Mustafa, bir İrem, bir Aybüke, bir de Günce oldu.
Ben ne alaka ya?
Ben de oyumu değiştirebilirim.
Tamam.
Bugün köy biri veda etti. O kişi de Mustafa'ydı.
Kimi?
Tarımıyla uğraşan bir köylüydü aslında.
Aa.
Arkadaşlar şimdi kart oyunu oynayacağız.
Benim bardağım yok.
Pardon. Sana şöyle bir şey yaptım.
Ve o kişi, seçilen kişi şat atacak.
Senin şatın nerede?
Ya gerçek atacak.
Bardağın nerede?
Seçilen kişi.
Piercingi olanlar içsin.
Ananın amıymış.
Sen, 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 sen. Hadi bakalım. Hop.
Alaka ne amına koyayım.
Ama şatı
Ben hepsini içeceğim gibi.
Ben
Şerif bastım kendimi.
Sevgilisinin telefonunu karıştıranlar şatlasın.
Asla asla karıştırmam.
Asla.
Asla karıştırmam.
Ne? Şaka yapıyorsun. İrem rezilsin.
Ben böyle bir kızım.
De terk eder dedim.
Düğünde.
Kesin düğünde terk eden Mustafa.
<laughs>
Bence Mustafa düğüne kadar gitmişse bir sebebi vardır.
Level.
Evet, dalga geçiyor Mustafa düğüne kadar gelip terk edecek bir insan değil diye düşünmekteyim.
Kesin Ceyda'dır.
Ben seversem ederim.
Ceyda düğünde et yediğini düşünmüştür.
Kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle deniz. Niye deniz? Bir anda soğur.
Evet.
Şeyi görür ve soğur. Ben deniz diyorum.
Ben de diyorum.
Yok be, ben Ceyda diyorum.
Ben deniz diyorum.
Ben evleneceğim adamdan soğumam ki oğlum.
Öyle bir soğursun ki.
O yola gitmişim.
Öyle bir soğursun ki.
Hayatta soğumam.
Çek.
Hemen geliyor, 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 geliyor.
Geliyor geliyor. Oo.
<laughs>
Ne ya? <laughs>
Ne oldu bir dakika?
Trendon düşmüş şerefsizim.
Ben hiç friendzone'a düşmedim.
Friendzone. En sevdiğim yemek.
Zamanında düşmüştüm.
En sevdiğim yemek. Kafanı bir daha vurursan, kafanı bir daha vurursan. Salak seni. Salak.
Durun dizi düşünüyorum. Aynen Türk dizisi. Evet. Ben iyi. Bunu anlatayım iyi. Benim komik. Nasıl anlatacağım? Dur. Oğlum sen Dizi dizi dizi.
Bir şey çalmadı dizi filmi.
Tamamen Türk dizisi. Bilince gelir. Bilince bir şey anlatacağım. Yüzmek, yüzmek, yüzmekten sus sus anlatayım sessiz.
Aşk-ı Memnu.
Hayır.
İki tane Winston, iki Sense Black, bir tane Slim Blue, Blue içiyordu değil mi?
Aynen. Bir tane Kent Direnç.
Bir tane Kent D Direnç.
Blue, Grey.
Blue dedi galiba.
Blue olsun. Mustafa ne içiyor? Boş ver Mustafa.
Uzun parlament.
Uzun parlament.
Uzun kapaklı parlament. Hangisi oluyorsa.
Bunları kime yazacaksınız ama biliyor musun? Bizim hesaba.
Biz İrem yukarıda duruyoruz biz şu an.
İrem.
Artık ne söylememiz gerekiyor bilmiyoruz ama.
Sizin devriniz dönmüş gibi.
Bir tık döndü abi ya.
Bugün öyle bir gün ama abi ya. <laughs>
Benim adam oyuna girdi.
Evet arkadaşlar.
Çok iyi. Oh.
Çekmem lazım her şeyi.
İrem, senin turuncu dediğin paketi Turuncu olan mı?
Bir şey diyeceğim, ben ya gel atıyorum.
Yeşil.
<laughs> Grubun en küfürbazı.
Grubun en küfürbazı. Ceyda işte.
İşte.
Ben
Efendim? Ha Melih geldi gelecekti zaten. Geç geldi. Yok yok sorun yok babacığım. Yolunda yolunda sorun yok. Sahile ineceğiz az sonra. Ondan sonra geri çıkarız. Tamam babacığım.
Ben şuraya yatarım bu arada. Ben burada yatacağım zaten. Şuraya uzanırım, siz sahile inin.
İnemeyeceğiz.
Ben birama kavuştum.
Sen var bir tanesin ya.
Arkadaşlar biz şu an Akyaka plajına gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Ceyda deli dehşet.
Ben var ya sarhoş.
Sarhoş.
Ben seni yönlendiriyorum.
Beni de göster, ben de sarhoşum.
Oy. Evet arkadaşlar biz şimdi <laughs>
Bayağı güzel.
Deniz kenarındayım.
Ben olarak buradayım.
Bir daha söyle.
Seküler abla olarak buradayım.
Bu da Defne'ymiş.
Bu tam abla.
Tanımıyorum.
Tam abla. Ben abla.
23 yaşındaymış.
Ben de 23 yaşındayım ama seküler ablayım.
Hayır, o 22 yaşındaymış.
Ben 22'yim.
Bana hiçbir şey.
Yürü dans edelim gel.
Saat kaç?
Mustafa uyuyarak girecek. Alo. Mustafa uyuyarak giriyor.
Ay Mustafa uyan lan.
Arkadaşlar, Ceyda ile Mustafa öldü. Ve ben dans etmek istiyorum. Feci büyük bir şekilde dans etmek istiyorum.
Güzel çıkıyorsun. Kamera.
Bunlar var ya gay, bunlar gay. Aşkım ben seni seviyorum.
Ceyda ile çeker misin? Mal Ceyda.
Bununla da yeni tanıştık biliyor musunuz? Evi varmış tek başına
Abla atıyor mu?
En iyi. Beni mi çağırdın?
Evet.
Hadi artık kalk.
11,
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
2025'te iyi ki dediğim tek şey Deniz.
Benim sanırım.
İyi ki Deniz'le tanışmışım. İyi ki Deniz benim en yakın arkadaşım olmuş.
Oh. Ben onu çok seviyorum.
Ben de onu çok seviyorum.
İnşallah hep birbirimizin ağzına
Susturdum onu.
Boşa dökülen yaşlar.
Kafaya takma.
Arkadaşlar, biz şimdi İrem'in evine gidiyoruz. Ve Ceyda çok sarhoş. Ve uslu durmamız gerekiyor. Çok zor. Memelerimi açma.
Mia. Size uygun bir şey açtım. İrem dedi ki ben müziksiz uyuyamıyorum.
Günaydın. Uyandım sonunda. Saçım başım biraz. Neyse arkadaşlar. Uyandım. Diğerleri hala uyuyor. Ben size evi gezdireyim. Günaydın. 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 Ya çok korkunç ya. Neyse, biraz daha günaydın diyelim. Günaydın. Sadece ha diyor. <laughs> Bu kadar. Ben şimdi Ben şimdi burada keyif yapacağım kendime. Böyle yatacağım yani. Öyle yani uyanmıyorlar. Yemin ederim dehidrasyona uğradım. Oh. Galiba hayat bu ya. Ya böyle bir evde yani sevdiğim bir adamla olmak çok isterim. Ya çünkü süper bir şey ve çok huzurlu. Biraz Beliz çok konuşuyor ama olsun yani çok huzurlu, her şey çok böyle tıkırında ve ya buranın dizaynı tam yani ben gibi hissettirdi. Çok istiyorum. Allah'ım ne olur ben de sevileyim yarabbim. Ne olur ne olur ne olur. <laughs> Annem. Annem. Arkadaşlar burada bir <gasps> şaka yapıyorsun. Buranın kış bahçesi varmış. Ben ne bileyim. Havuz gördüm işte, köylülük. Hemen ya burası çok güzel bir ev. Oh my god, nasıl bakın. Çok güzel.
Buraya gel. Gel. Hadi gidiyoruz.
Kış bahçesi de var. Onu göstereyim sana.
Nasıl yani?
Başka
Şurası mı? Başka bir yer. Oha.
<laughs> Bizim KYK'dan sonra şurayı <laughs> garipseyiş o kadar komik ki. Ben aşağı indim, sizden önce uyandım ya. Sürekli şey yapıyorum. Oha. <laughs> Evet arkadaşlar, biz giyindik. Azma kahvaltı yapmaya gideceğiz. Bizi İrem'in birisi alacak. İrem Acun da arkadaşlar.
Gel abi.
İstemeyiz abi. Biz şimdi kahvaltı yapmaya geldik sahile.
Evet. Sahilde kahvaltı yaptık.
Çok relax her şey.
Çok sessiz. Herkes geceden kalma dışarı çıkmaya mecali yok ama biz geri zekalıların var ya.
Benim enerjim çok yüksek.
<laughs> Benim de şu an enerjim var.
Çok iyiyim yani.
Dünden sonra nasıl enerjim kaldıysa.
<laughs> Batur olacağım. Gerçekten Enes Batur olacağım. Bir bakmışsınız videolarım tutmuş.
Ay ay ay. Enes Batur kaza. Maji Akyaka.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet.
Teşekkürler.
Hayır, ha demen lazımdı.
Ananı sikeyim, telefon kırılmış.
Afiyet olsun.
Ha?
<laughs>
Telefonum kırılmış.
Kırılmaz camı kırılmış.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Kırılmaz cam değil mi bu?
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Evet.
Afiyet olsun.
Aynen.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Hafta falan söyleyecek.
Şimdi Akyaka'da Azmağı geziyoruz. Ördekleri görmeye geldik. Şu şekilde.
Bunlar hoş geliyor. Arabamı falan.
Yürüyoruz. Kahvaltı yaptık. Sonra dönerken de galiba tekne turu yapacağız.
Tekne turu yapacağız galiba. Ama galiba. Emin değiliz yani.
Arkadaşlar şimdi gitmeye çalışıyoruz. Otostopsal.
Şey değil mi?
Otostopsal dedim salak.
Gidip şov yapacağım.
KYK yemeğine bakıyoruz. Öyle. Gideceğiz.
Çok soğuk. Çok soğuk.
Otostopla geldik. Ula Göleti'ne geldik şu an.
Akan Teoman'ın adası.
Ula Göleti'nde bir restoranta geldik ve Bedirhan abimle <laughs> çay içeceğiz. Öyle.
Öyleli.
Ya bugün böyle bir gün. <laughs> Aşka inanmayanlara.
Tarakla kafana vurayım mı? Küçükken annelerin yaptığı gibi.
Hayır. Arkadaşlar biz yurda geldik. Ben uyudum, kalktım, duş aldım. Burada İrem iniyor. Kapanış konuşması yapmamız gerekiyor. Enerjimiz bitti. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki yılbaşında.